Belediye meclislerinden karar çıkıyor. Almanya'ya çevre gezisi adı altında hizmet pasaportuyla insanlar götürülüyor ve geri dönmüyorlar. Türkiye günlerdir bu haberle çalkalanıyor ama İçişleri Bakanlığı'ndan henüz bir açıklama yok. Malatya Yeşilyurt Belediyesi ile başlayan iddialar Elazığ ve Ordu'ya da sıçradı. Korgan ilçesinde Muhtarlar Derneği'nin de işin içine nasıl karıştırılmak istendiği hem dernek başkanı hem de Demokrat Partili Cemal Enginyurt tarafından Fox Haber'e anlatıldı.
Ey Almanya, bizi kıskanmaya devam et. Sizin Avrupa'daki Türkleriniz aşıyı bulur, bizim belediyeler de kaçakçılığın yolunu bulur. Yaparsa AK Parti yapar.
Demokrat Partili Cemal Enginyurt seçim bölgesi Ordu'nun Korgan ilçesinde de ortaya çıkan insan kaçakçılığı iddiaları üzerine böyle tepki gösterdi. Korgan'da da Elazığ ve Malatya'daki gibi yöntem aynı. AK Partili belediye eliyle hizmet pasaportu çıkarttırılan kişiler çevrecilik projesi adı altında Almanya'ya gönderildi. Gidenlerden bir daha haber alınamadı.
Geçen ay başına kadar e, hiç haberimiz yoktu. Televizyondan tabii Malatya'daki olayı falan duymuştuk ama e, bizim burada da olmadığı için pek de şey yapmadık. Maalesef bizde de öyle bir şey olmuş ama gidildi mi gidilmedi mi orayı tam bilmiyorum.
İnsan kaçakçılığı iddialarının odağındaki Korgan Belediye Başkanlığı'ndan resmi bir açıklama yok. Belediye meclisinden çıkartılan kararla iki bin yirmi Temmuz-Ağustos ayları için planlanan Almanya seyahatine bir protokolle ortak edilen Muhtarlar Derneği ise şaşkın. Kendilerine pandemi nedeniyle gezinin iptal edildiği bildirilmiş çünkü.
Geçen sene altıncı ay falan işte yurt dışına belediyenin e, gezi düzenleneceğini işte eğitim amaçlı masraflar herkes kendi karşılama şartıyla Muhtarlar Derneği'yle ve belediyeyle işbirliği içinde protokol yapıp e, daha sonra işte pandemi dolayı iptal edildi dendi.
Mi? Sizden bir liste istenmedi.
Yok.
Ordu Korgan'daki organizasyonda da aynı kişinin ismi geçiyor. İddiaya göre Almanya'da ikamet eden Ersin K isimli şahıs belediyeye hazırlayacağı liste karşılığında bir ambulans bağışlamayı vaat ediyor. Sonrasında Korgan Belediye Başkanı, AK Parti İlçe Başkanı, belediyenin bir üst düzey yöneticisi ve babasının da içinde olduğu elli üç kişilik seyahat listesi hazırlanıyor. Ancak başkan da dahil dört kişi geziden vazgeçiyor.
Ey Almanya, size kaliteli, bilgili insan göndermek için AK Partili belediyeler harıl harıl çalışıyor, sürekli insan transferi yapıyoruz. Daha ne istiyorsunuz Türkiye'den?
Hizmet pasaportları belediye tarafından düzenlenen ve Almanya'ya götürülen kırk dokuz kişinin ise Korgan ilçesinden olmadığı, Ersin K'nın farklı illerden belirlediği isimler olduğu söyleniyor. Türkiye'ye dönmeyen bu kırk dokuz kişinin de akıbeti belli değil.
Korganlı değil gibi geldi bana.
Verilen isimler.
Korgan'la ilgisi yok diyorsunuz.
Yok.
Sözcü gazetesinden İsmail Saymaz yazdı. AK Partili belediyeler üzerinden insan kaçakçılığını organize ettiği söylenen Ersin K isimli şahsın iki yıldır Ordu Korgan gibi Bingöl, Elazığ, Muş ve Malatya'nın köylerinden en az üç yüz kişiyi aynı yöntemle Almanya'ya götürdüğü, karşılığında da kişi başına yedişer bin avro aldığı iddiasını.
Bu işin içerisinde para var, para, para. Bir insan kaçakçılığı var. Belediye başkanlarının parmağı olduğu kesin. Bir AK Parti organizasyonu var.
Korgan'daki iddialarla ilgili Fatsa Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. İnsan kaçakçılığı iddiaları meclis gündemine de taşındı. C H P Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, AK Partili belediyeler eliyle yurt dışına kaçarak toplu ilticada bulunan kişilerin araştırılması amacıyla Meclis Başkanlığı'na bir araştırma önergesi verdi.